on beş. Cuma günü veya gecesi ölen. on altı. Aşkını gizleyip iffetini korurken ölen. on yedi. Emr-i maruf ve nehy-i münker yaparken öldürülen şehittir. Doğru imanı ve namaz kılmayı meydana çıkaranlar, dinini öğrenmek, öğretmek ve yaymaktayken ölen. on sekiz. Allah rızası için müezzinlik yaparken ölen. on dokuz. Deniz tutup kusarak ölen. yirmi. Beş vakit namazı doğru olarak kılan. İki hadisi şerif meali. Beş vakit namazı doğru kılana her gün için bin şehit sevabı verilir. Tergibi Hadimi. Ümmetimin fesadı zamanında sünnetime, ehli sünnete yapışan ve beş vakit namazı cemaatle kılanın amel defterine her gün yüz şehit sevabı yazılır. İmam Nasiruddin.
yirmi bir. Kuşluk namazı kılan. yirmi iki. Yolculukta da vitir namazını terk etmeyen. yirmi üç. Her ay üç gün oruç tutan. yirmi dört. Abdesti iken ölen, abdesti yatıp ölen. yirmi beş. Namazda iken ölen. yirmi altı. Günde yirmi kere ölümü düşünen. yirmi yedi. Dine uygun ticaret yapan. yirmi sekiz. Gıda maddelerini ucuza satan. yirmi dokuz. Helal kazanıp çoluk çocuğunun din bilgisi öğrenmeleri ve ibadet yapmaları için çalışan. otuz. altmış yaşını geçen salih kimse. otuz bir. Günde yirmi beş kere Allahümme barik li fil mevt ve fîmâ ba'del mevt okuyan. otuz iki. Müdara eden, yani insanlarla iyi geçinen, dinini koruyabilmek için dünyalık veren. Bir hadis-i şerif meali, müdara eden şehit olarak ölür, Deylemi. otuz üç. Ölüm hastalığında kırk kere La ilahe illa ente subhanek inni küntü mine zalimin okuyan. otuz dört. Günde yüz defa salavat-ı şerife okuyan. otuz beş. Her gece Yasin okuyan, sabah akşam Haşr suresinin sonunu okuyan. otuz altı. Allah yolunda şehit olarak ölmeyi isteyen. Birkaç hadis-i şerif meali şöyledir. Sıdk ile ihlas ile şehitlik isteyen, yatağında ölse de şehit olur. Müslim. Şehitlerin çoğu yatakta ölür.
Savaşta öldürülenin niyetini ancak Allah bilir. İmam Ahmet. İhlasla şehitliği arzu eden, şehit olmasa da şehitlik sevabına kavuşur. Müslim. otuz yedi. Günah işlerken zulmen öldürülen.